Arkadaşlar herkese merhaba. KPSS videolarımız devam edecek. Çünkü KPSS ön lisans sınavına girecek olan arkadaşlarımız var. Ayrıca 2021 KPSS için de bu videolardan istifade edebilirsiniz. Bu videoda Türk-İslam Bilim adamları ve eserlerini anlatmaya çalıştım. 5 tane bilim adamını anlattım ve devamı gelecek ama ayrıntılı anlattım. Umarım faydasını görürsünüz. Dersimiz vatandaşlık, konu Türk-İslam Bilim adamları ve eserleri. Hazırsanız başlayalım. Birincisi İbn Sina. İbn Sina diğer adıyla Ebu Ali Sina, Batılıların söyleyişiyle Avicenna. İbn Sina 980 yılında Özbekistan'ın Buhara yakınlarındaki Efşene köyünde dünyaya gelmiş ve İran'ın Hamedan şehrinde 1037 tarihinde vefat etmiştir. Tıp ve felsefe alanına ağırlık verdiği değişik alanlarda yaklaşık olarak 200 kitap yazmıştır. Batılılarca Orta Çağ modern bilimin kurucusu, hekimlerin önderi olarak bilinir ve Büyük Üstad ismiyle tanınır. Özellikle tıp alanında 7 asır boyunca temel kaynak eser olarak süregelen El Kanun Fit Tıp, yani anlamı nedir? Tıbbın Kanunu adlı kitabı ile ünlenmiştir. Ve bu kitap Avrupa üniversitelerinde 17. asrın ortalarına kadar tıp biliminde temel eser olarak okutulmuştur. Bir de İbn Sina'nın bir sözü var. Batılıların deyimiyle Avicenna, yani İbn Sina, sağlıklı olmanın yöntemini bir cümlede açıklamıştır. Yediğin vakit az ye, yedikten sonra 4-5 saat kadar yeme. Eserlerine bakalım. El Kanun Fit Tıp en önemli eseri, Kitab-ı Şifa, Lisanul Arap, Kitab Fis Siyaset, Kitab-ı Necat. İkinci bilim adamı Farabi, diğer ismiyle Muallim-i Sani. Farabi Ebu Nasır el-Farabi, batıdaki adı El-Farabius. Doğum tarihi 872, Kazakistan'da Çimkent şehrinde doğan Farabi, 950 yılında Suriye'nin Şam kentinde vefat ediyor. 8. ve 13. yüzyıllar arasında İslam'ın altın çağında yaşamış ünlü filozof ve bilim adamıdır. Aynı zamanda gökbilimci, mantıkçı ve müzisyendir. Mantık alanındaki yetkinliğinden ve yorumları incelemelerinden ötürü kendisine Aristo'dan sonra Muallim-i Sani unvanı verilmiştir. Eserlerine bakalım. El Medinetül Fazıla, Es-Siyasetül Medeniye, Fusulül Medeni, Kitabül Burhan, Kitabül Huruf.
Üçüncü bilim adamı Harezmi. Harizmi ya da tam adıyla Ebu Cafer Muhammed bin Musa el-Harezmi. Harezmi 780 yılında Harezm bölgesinde Hive şehrinde dünyaya gelmiştir. 850 yılında da Bağdat'ta vefat etmiştir. Irak'ın Bağdat şehrinde. Hint rakamları üzerine yaptığı çalışmaların Latince çevirileri ondalık konumsal sayı sistemini 12. yüzyılda Batı dünyasına tanıtmıştır. Harezmi bir matematikçi, gökbilimci, coğrafya ve algoritma alanlarında çalışmış Farslı bilim insanıdır. En büyük eseri cebirdir. Kendisi cebrin kurucusu ve geliştiricisidir. Cebri bağımsız bir disiplin olarak öğreten, indirgeme ve dengeleme yöntemlerini tanıtan ilk kişi olduğu için Harezmi cebrin atası ya da kurucusu olarak tanımlanmıştır. Cebir alanındaki çalışmaları 16. yüzyıla kadar Avrupa üniversitelerinde temel matematik ders kitabı olarak kullanılmıştır. Eserlerine bakalım. El Kitabul Muhtasar fi Hisabil Cebr vel Mukabele. Böyle bir eseri de var. Dördüncü bilim adamı İbni Heysem, Hasan İbn el-Heysem, Batılıların söyleyişiyle Al-Hazen veya tam ismiyle Ebu Ali el-Hasan İbni El-Hasan İbni el-Heysem. İbni Heysem matematikçi, astronom, İslam altın çağının önemli fiziklerinden biridir. Modern optiğin babası olarak da anılır. İbni Heysem 965 yılında İran Basra şehrinde dünyaya geliyor ve 1040 yılında Mısır'ın Kahire kentinde vefat ediyor. Modern optiğin babası olarak da anılan İbni Heysem özellikle görsel algı dinamiklerine önemli katkılarda bulundu. İbni Heysem ayrıca ışığın bir nesneden yansıdığı, sonra gözlerine geldiğini ve böylece görüntünün gerçekleştiğini ilk açıklayan kişi olarak tarihe geçmiştir. Eserleri Kitabül El-Menazir en önemli eseri budur. Son bilim adamı zamanın ötesindeki bir deha El-Biruni. Tam adı Ebu Reyhan Muhammed bin Ahmet El-Biruni. Batı dillerinde adı El-Beruni veya Ali Boron olarak da geçiyor. Biruni gökbilim, matematik, doğa bilimleri, astroloji, coğrafya ve tarih alanlarından çalışmalarıyla tanınır. Aslında Biruni eczacılıkta uygulamalı eğitime kitaplardan çok daha fazla önem vermiştir. Biruni elle tutarak ve gözlemleyerek veri toplamanın insana kitap okumaktan çok daha fazla yarar sağladığına inanmış ve bunu uygulamıştır. Eserlerine bakalım. El Asarul Bakiye en önemli eseri budur. El Asarul Bakiye. Arkadaşlar videomuz bitti. Umarım abone olmayı unutmazsanız. Ayrıca Test Akademi'yi de tavsiye edin arkadaşlarınıza. Destek olun. Teşekkür ediyorum. Herkese başarılar, iyi çalışmalar.